Kaldı. Son sorulardan bir tanesini Sayın Başkanım size yöneltmek istiyorum. Mali Müşavirler Muhasebeciler Derneği Genel Merkezinizden herhangi bir beklentileriniz var mı? Veya şunları da yapsa, şunları da hizmet olarak sunsa daha iyi olur diye bir beklentiniz olacak mı? 27 tane şubeniz var. 27 tane şubede kalmanız mı doğru yoksa bu yelpazeyi genişletmek, büyütmek mi doğru? Biraz bilgi verir misiniz?
Tersten cevaplayarak son sorunuzdan başlayalım. Yani tabii bu şube sayısını arttırıp azaltmak benim tasarrufum değil. Ben kişisel görüşümü paylaşabilirim. Çoğalmak tabii ki güzel bir şey. Bizimle aynı düşünce yapısında olan kurumların sayısının artması elbette güzel bir şey. Ancak tabii şimdi biz Türkiye çapında bir dernek isek daha fazla çoğalmamız ancak kurumsal bir yapıyla olması lazım diye düşünüyorum. Neden? Çünkü bizler hepimiz evimizden, işimizden, ailemizden feragat ederek gönüllülük esasına göre çalışıyoruz. Genel merkez yönetimindeki arkadaşlarımız da hepsi bizim dostlarımız. Onlar da bizden farklı değil. Onlar da işinden feragat ederek, ailesinden feragat ederek bu işleri yapmaya çalışıyorlar. Bütün şubelerin genel kurullarına katıldılar. Bizim elimizi uzattığımızı elimizi tutacak mesafeler. Hepsini çok seviyoruz. Çok güzel, başarılı çalışmalar yapıyorlar. Katma değeri yüksek işler yaptılar. Ama Türkiye genelinde bir dernek olmak için daha kurumsal bir yapıya sahip olmak lazım. Çünkü 27-57 olsak hani kulağa hoş geliyor ama hangi birine koşacak yönetim kurulu üyelerimiz? Yani zaten hepimiz yoğun tempoda çalışıyoruz. Daha kurumsal bir yapıya ulaşırsak evet, neden olmasın, çoğalalım çoğalabildiğimiz kadar. Bizimle aynı düşünce yapısına sahip olan insanların çoğalması bir sıkıntı yok ama kurumsal yapı derken hani biz amatör gönüllülük ruhuna göre çalışıyoruz ya. Hani şimdi buradan çıkıp dağılıp hepimiz işimize gücümüze bakacağız, öyle değil mi?
Evet.
Hani oturup bir masa başında dernek işi şudur budur falan yapmıyoruz. Aynı zamanda araya işimizi de sıkıştırıyoruz. O yüzden kurumsallaşmak meslekte de önemli. İçinde bulunduğumuz mesleki örgütlerde de kurumsallaşmak çok önemli. Yani bu olmadığı sürece çok yayılmanın bir şeyi olduğunu düşünmüyorum. Hani gidemediğiniz köy sizin değildir denir ya. Hani ulaşamadığınız şubeye ulaşamadıktan sonra, onun bir toplantısına katılamadıktan sonra, ki bunu yapmaya çalışıyorlar ve çok da başarılılar şu anki yönetim.
Evet.
Çok takdir ediyorum. Beklentimiz nedir sorusuna gelince tabii taleplerimiz olabilir.
Onu soracaktım.
Kesinlikle çok güzel çalışmaları var. Şöyle bir şey, benim kafamda bir proje vardı aslında daha öncesinde de.
Tabii 27 şubemiz var. Şu şubelerden birisiyiz. Dernek Genel Merkezi bir proje üretebilir. Bir konu, bir sürü mesleki problemlerimiz var diyoruz. X bir problemimizi bir proje olarak 27 şubeye bir görev dağılımı yapabilir.
Evet.
Biz kendi içimizde bunu tartışıp forum şeklinde olur, bir çalışma raporları olur. Her şube bir rapor çıkartabilir bununla ilgili 27 şube. Belli bir zaman tanır. Bir proje konusu belirler. Bu benim kafamda vardı, daha önce de vardı. İyi oldu sorduğunuz. O proje üzerinde her şube bir rapor çıkartır. Biz istişare ederiz. Örnek haksız rekabet atıyorum. Yani veya işte tahsilat sorunu. Sorun çok bizde, konu çok.
Evet.
Veya bir mesleki bir makale. Bir rapor, bir görüş çıkartabilirsek ki biz Üsküdar olarak buna yetkiniz, yapabiliriz. Başka şubeler de İstanbul, İstanbul dışı olan şubeler de 27 tane değişik çarpı üye sayısı kadar yüzlerce değişik görüş ve öneri gelecektir. Biz güçlü bir örgütüz. Türkiye çapında yani binlerce üyemiz var bizim mali müşavirler.
Ve köklü bir kuruluşsunuz yani.
Köklü 40. yılındayız.
Evet.
40 yıllık bir örgütüz. Düşünsenize yüzlerce o konuya ilişkin çözüm önerisi, görüş gelebilir. Ve bu 27 şubeden gelen rapor, tek bir rapor gelecek. Genel merkeze toplanıp bunu bir maliyeye hitaben mi yazarız, SGK'ya hitaben mi, ticaret, sanayi odaları mı, diğer kurumlara ilişkin mi bir rapor çıkar, bir baskı unsuru olabiliriz. İşte örgütlü dedik yani örgütlenme iyidir, önemlidir. Tek başıma ben gidip maliyenin kapısını çalsam hani sen kimsin derler ama bir örgüt kimliğiyle bir başkanımız buraya giderse, böyle bir çalışma raporu hazırlanırsa çok başarılı ve ses getirici olabilir diye düşünüyorum. Yani buradan dernek genel merkezimiz bunu çağrısını yapmış olayım. Böyle bir çalışma biz seve seve yönetim kurulu adına yapabiliriz diye düşünüyorum.
Teşekkür ediyorum. Geçen şubenizde bir toplantıda Üsküdar Vergi Dairesi Müdürünü ağırladınız ve gerçekten de çok doyurucu bir toplantı oldu.
Evet, teşekkür ederiz.
Ve biz bunu bizzat çekimini yaptık ve yayınladık. Bazı yerlerde de güzel, olumlu şeyler geldi. Gerçekten biz izledik. Çok güzel sorunlarımıza cevaplar aldık denildi.
Evet, çok güzel oldu.
Bu tür çalışmaların devamı gelecek mi Sayın Başkan?
Gelecek çünkü iyi oldu bunu hatırlattınız. Bizim başkanlığa ve yönetime seçilmezden önce proje açıklamasında bu da vardı. Hani bunu atladım, iyi oldu hatırlattınız. Biz kamu kurumlarıyla da hani kavgalı falan değiliz. Hepsiyle biz iç içe. Biz zaten bir köprüyüz. Biz niye kavgalı olalım ki?
Evet.
Biz maliyeli müşteri arasında daha önceki bir toplantıda söylemiş. 3M olmazsa olmaz. Mali müşavirler, maliye müşteriler. Bu üçü olmazsa olur mu? 3M kuralı. Biz bir köprüyüz. Biz bunlarla kavgalı olmamız söz konusu değil. Biz proje toplantımızda bunu açıklamıştık. Vergi dairesi ilçemizin bulunduğu mıntıkadaki vergi dairesi müdürleriyle, SGK müdürleriyle İTO temsilcilikleriyle, sanayi odası temsilcilikleri, bunların da hepsiyle istişare yapacağız ki bunun ilk örneğini dediğiniz gibi geçen ayki toplantımızda yaptık. SGK müdürlükleriyle de görüşmeyi planlıyoruz. Vergi Dairesi müdürümüzü de tekrar çağırabiliriz. Diğer oda birlikleriyle de istişare halindeyiz. Projelerimiz de var.
Yani devamı gelecek diyorsunuz.
Devam kesinlikle gelecek.
Peki.
Evet. Kesinlikle gelecek.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Burada en azından bunun da müjdesini üyelerinize vermiş olalım.
Evet. Devamı gelecek. Devamı gelecek.
Yüksel Bey, şöyle bir şey sormak isterim. Siz şu an mali müşavirlik mesleğini ifa ediyorsunuz. Bağımsız denetim belgeniz var.
Evet.
Yeminli mali müşavir olmayı düşündünüz mü?
Yani yeminli mali müşavir olmayı düşündüm mü? Tabii mesleğe ilk girdiğim zamanlar ve mesleki ruhsatımı aldığım zamanlar birçok meslektaşım gibi yeminli mali müşavir olmayı tabii ki düşündüm. Biliyorsunuz ki 10 sene serbest muhasebeci mali müşavir ruhsatına sahip olmanız lazım. Ki ben bunu bayağı bir yıl olarak geçtim. Ancak şu anda yeminli mali müşavirliği şu anda düşünmüyorum. Çünkü yeminli mali müşavirliğin açıkça pek de geleceği olduğuna inanmıyorum. Çünkü bağımsız denetim ve benzeri küreselleşen dünyanın etkisiyle yeminli mali müşavirlik biliyorsunuz ki Avrupa'da da çok az yerde var. Yani diğer ülkelerin çoğunluğunda yeminli mali müşavirlik kavramı da yoktur. Bir ya da iki ülkede var diye biliyorum ben. Bizim ülkemizde de çok geleceği olduğuna inanmıyorum. Çünkü ilk başta kanunun kabul edildiği dönemdeki düşüncelerle orada istenen, ulaşılması istenen hedeflere ulaşılmadı ve tamamen farklı bir yöne gitti. Açıkça benim şu anda başlarda oldu ama şu anda öyle bir düşüncem yok yeminli mali müşavirlik olmak gibi.
Teşekkür ediyorum. Son olarak bir şeyler anlatmak, vurgulamak ister misiniz? Sırayla soralım. Zaten son sorumu da başkana soracağım. Ondan sonra da kapanış yapacağız.
Tamam, ben Yüksel Bey'e katıldığımı söyleyeyim önce bu son soruyla ilgili. Ben de yeminli mali müşavirlik mesleğinin geleceği olduğuna inanmıyorum ve hiç düşünmedim ben başladığımdan beri. Şunu istiyorum ben, bizim mesleğimize getirilen yüklerin, bu gerçekten önemli bizim için, çok büyük problem, azaltılması. Mesleğimizi hani severek yapıyoruz ama daha severek yapalım. Sürekli sorun yumaklarıyla dolaşmayalım.
Oğlumuzla, kızımızla konuşurken kafamızda iş olmasın. Biraz şöyle hayattan biraz şeyler yani dondurabilelim. Bizim meslekte o yok. Şu 2 saati dondurayım. Sinemaya bile gitsen onu aradı bunu. Şu telefonlar yani tamamen titreşime alınıyor. Artık onu da istemiyorum ben. Tamamen şey yapıyorum. Çünkü aklım hep orada. Sinemadasın. Çocuğunla gezmedesin ya da ne bileyim başka bir yerdesin. Bir kitap okuman lazım. Yani hayatı ıskalamadan yapabileceğimiz bir meslek olsun. Dünyaya bir kere geliyoruz. Ben sadece bunu istiyorum. Daha rahat yapalım. Yani benim dileğim bu. Son söylemek <laughs> istediklerim bunlar.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ediyorum.
Sağ olun. Sayın Demirkesen, sizin söylemek istediğiniz bir şey var mı?
Ben de arkadaşlarım genellikle şeyle beraber kendimize, eşimize, ailemize vakit ayıramamaktan en büyük şikayetimiz. Sorumluluklarımız çok fazla. Çok fazla yere yetişmek zorundayız. Bir de bizden istenen çok fazla şeyler var. Avukatlar bile kendi konu mesleklerinde ihtisaslaşıyorlar. Mesela belli davalar alıyorlar. Doktorlar belli bölümlere ayrılıyorlar ama biz her şeye yetişmek zorundayız. Sigortasını ayrı bilmek zorundayız. Gelir vergisi mevzuatını ayrı bilmek zorundayız. Kurumlar vergisi. Bunun gibi bir sürü kanunlara vakıf olmak zorundayız. Bir işte ufak şeyde kaldığınız zaman şey yapıyoruz. Bir de bununla ilgili olaraktan meslektaşlarım kendi aralarında bazı şeylere sahip çıkmamaları, anlatabildim yani bazı şeylere vurdum duymaz davranmaları ya da belli şeylerin peşinde koşmaları. Ben şunu söylüyorum. Meslek bizim mesleğimiz. Kariyer bizim kariyerimiz. Hepimiz burada ekmeğimizi kazanıyoruz. Ben diyorum hep beraber birleşelim. Kendi mesleğimizle ilgili sesimizi her şekilde duyurmaya çalışalım. Ben diyorum birleşme zamanı, kardeşlik zamanı, hiç bölünmeye, ayrılmaya gerek yok diyorum. Ben teşekkür ederim.
Teşekkür ediyorum. Sayın Gürel, sizin son sözünüz ne olacak?
Ben şöyle istiyorum. Devletin müşterileri, mükelleflerini bizim üzerimizden kontrol ediyor ya. Bizim üzerimize baskısı, yükü çok ağır. Bunu azaltmasını, bizi cezalandırarak, zorlayarak şartlamamasını, yani bir nevi bizi teşvik ederek, bize daha olumlu yaklaşarak olayı çözmesini istiyorum. Yani sanki biz mali müşavirler olarak köşeye sıkıştırılmış gibiyiz.
Teşekkür ediyorum.
Yani devlet bizi kontrol ediyor, biz de müşterileri kontrol edeceğiz. Vergi herhalde işte bu kaçaklar, ne bileyim işte naylon faturalar, şunlar bunlar piyasada azaltılmaya çalışılıyor ya. Bizim kanalımız da yapmaya çalışıyor da hani bizi biraz daha cezalandırarak değil de ödüllendirerek teşvik etsin istiyorum. Bu konuda olumlu bir gelişme olursa herhalde hepimiz çok seviniriz.
Teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Ben önce iktisadi dayanışma adına bize bu imkanı tanıdığınız için hepinize ayrı ayrı teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür
Biz size teşekkür ederiz.
Teşekkür ederiz.
ederiz.
Teşekkür ederiz.
Ayrıca son sorumu da tabii izniniz olursa Sayın Başkan'a şöyle bir soru sorarak bugünkü söyleşimizi bağlamak istiyorum. Savaş ortamındayız Sayın Nizam.
Maalesef.
Bu savaşın mutlaka iyi yanları yok. Hep böyle kötü yanları oldu. Sizin mesleğinize veya sizlere nasıl bir yan etkisi oldu?
Of.
Artı akabinde şunu da soracağım. İktisadi dayanışma hakkında görüşlerinizi son olarak alabilir miyim?
Tamam, son olarak o sorunuzu seve seve cevap vereceğim.
Teşekkür ediyorum.
Her şeyden önce ülkemiz güçlü bir ülke. Bu ülke 30 küsur yıldır savaşın içerisinde. Bir anlamda da biz kriz ekonomisine alışkın durumdayız.